Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. İyi seyirler efendim. Farming Simulator'da biliyorsunuz yeni bir haritaya başladık. Bu ikinci videosu. Bu arada Kutsal Perşembenizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Perşembe günleri biliyorsunuz Farming Simulator günleri. Unutmadıysam Salı, Perşembe ve Cumartesi günleri kanalımda Farming Simulator yayınlayacaktım. Bunu da daha önce söylemiştim sizlere. İp gibi, yani iple çektiğimiz bir serimiz daha var. O da çekiştirme serisi. Çok istiyorsunuz, farkındayım. Bu videoya gelen like'lardan bakalım ne kadar istiyorsunuz. Bir belli edin kendinizi abi. Bu videoya gelen like'lara göre çekiştirme serisini yapacağız. Haberiniz olsun. Multiplayer olarak bizim arkadaşlarla, Discord'daki arkadaşlarımızla. Eğer siz de aramıza katılmak istiyorsanız aşağıdaki Discord linkinden katılabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz lütfen videoyu burada durdurun. Abi bir zahmet bir abone olun. Ondan sonra devam edersiniz. Sonra çayınızı kahvenizi alın. Videoya devam edin. Aynı zamanda da Twitch üzerinden de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepinizi bekliyorum yani muhakkak. Geçen bölüm biliyorsunuz tarlayı normal sürmüştük. Şu an bir şey ekili miydi burada? Ben bir şey ekmiş miydim? Yok. Bir şey ekili değil. Saman ekelim hayvanlara vermek için. Bayağı bir şey kurdum. İleride görüyorsunuzdur şurada. Hayvan merası falan kurdum. Burada çimen makinesi falan var. İşte şurada bak başka bir makine var falan. Canlı yayında oynadığımız için bayağı bir ilerledik. O yüzden soran arkadaşlar olacaktır elbet. Ama şimdilik şunu takalım bir, hemen bir ekme işlemine başlayalım abi. Ne ekelim biliyor musunuz? Bir de saman verecek bir şey. Buğday ekelim. Normal. Bunun samanı da olur. Şöyle bir indirelim abi makineyi. Ardından başlatalım. Aynen ekmeye başladık. Hem de gübreyle aynı zamanda da yapıyoruz. Gübre de yapıyor. O yüzden güzel makine. Ekmeye devam edelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi çimen makinemiz var. Ona da bayağı hayvanlara verdik. Şöyle göstereyim size. Temizlik, suyunu verdik. Çimen de bayağı bir verdik. Fullemişiz hatta. Şimdi saman vereceğiz. Önümüzde de TKT yapma var. Ama arkadaşlar haritadan memnun değilim. Yani bende mi böyle bilmiyorum. Sizin oyunlarınızda da bu şekilde mi? Hani benim sistemim iyi olmasına rağmen hiçbir şekilde performansı ayarlayamıyorum abi. Oyun her türlü kasıyor niyeyse. Vallahi anlayamadım. Çıldırmak üzereyim ya. Bir türlü yani şu FPS'i bir düzeltemedim. Oyunu baştan bir sileceğim muhtemelen. Yeniden temiz bir kurulum yapacağım gibi geliyor. Çünkü FPS gerçekten düşük görünüyor. Çıldıracağım yani ya. Hiç sevmedim bu durumu. Bir bakalım bakayım nasıl hallederiz, nasıl yaparız bilemiyorum. Şu günleri bir atlatayım da yani sizi videosuz da bırakmak istemiyorum. Şimdi format atmaya kalksam biliyorum ben başıma geleceklere. Çok uğraşacağım.
En az 2-3 gün video atamayacağım. Ama önceden stoklayıp şey yapabilirim ya. Stoklarım videoyu. Ondan sonra temiz bir format atarım gibi geliyor, onu söyleyeyim. Format bize şey yapacak. Hani bizim tek çözüm yolumuz format gibi geliyor. Ferhat gelir. Format yazar. Biliyorum ben, yapacak. Ondan sonra bakalım gübre de atıyor mu? %40 gübrelendi diyor. Ben aynı zamanda bunu da çok fazla saman vermesi için verir mi bilmiyorum. Umarım verir. Bir gübreleyeceğim aynı zamanda. Şurayı bitirdikten sonra zaman kalırsa da güzel bir tarla çevirelim aynı bir yere. Onu da off stream ya da yayında falan oynarım. Sizler de aramıza katılırsınız arkadaşlar. Canlı yayınlara bekliyorum hepinizi. Farming Simulator oynuyorum artık biliyorsunuz canlı yayınlarda da. Çok istediniz. Ondan dolayı, kıramadığımdan dolayı. Yoksa canlı yayında Farming Simulator oynamak istemiyordum ben. Ne yalan söyleyeyim. Ama çok ısrar ettiniz. Biz de sizi kıramadık yani. Güzel ya. Canlı yayınlara gelin abi. Keyifli oluyor. Canlı bir akış oluyor. Sormak istediğiniz şeyi çat diye sorabiliyorsunuz aynı zamanda. Cevabını alıyorsunuz, alamıyorsunuz. O anki oyunun yoğunluğuna göre değişiyor tabii ki. Ama dediğim gibi cevap alamazsanız gönül koymayın. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Sabırla sormaya devam edin abi. Bir şekilde cevap vereceğimdir yani. Muhakkak görürüm onu. O yüzden buyurun gelin. Zaten çok fazla kişi olmuyoruz. 30-35 kişi oluyor maksimum. Gerçi bu aralar çok düştü. 25 kişi falanız ama dediğim gibi genel olarak 30-35 kişi olduğumuzdan dolayı yazdığınız her şeyi görebilme imkanım var. Gelin bir değerlendirin bakalım. Hoşunuza gidecek mi ortam? Aynı zamanda orada da abonelik muhabbeti var. Sağ olsun arkadaşlarımız oradan da destek oluyorlar. Hepsine de selamlar buradan YouTube, Twitch abonelerine. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Buyurun gelin. İnsanları davet edin. Gerekirse profilinizde falan paylaşın. Dayanışma olsun aramızda. Discord'da da muhakkak bekliyorum abi. Başka konular konuşayım. Hep aynı şeyler konuşmak istemiyorum. Bütün videoyu açtım. Hep Discord, YouTube, Discord, YouTube falan. Bir yandan da sıkıcı oluyor. Evet, siz ne yapıyorsunuz? Biraz siz anlatın. Ben iyiyim. Bende sıkıntı yok. Bayramınız nasıl geçti? Yorumlara yazın tabii ki. Bayramı nasıl geçirdiniz? Aileniz sağlığı sıhhati yerinde mi? Bir sıkıntı var mı? Köye gittiniz mi? Bak mesela dün yayınlamış olduğum Fernbus videosunda bahsettim. Abi yani mecbur kalmadıkça gitmeyin bir yerlere. Bu sıralar hakikaten hiç tekin değil. Ben size söylüyorum yani. Emniyetinizi alın. Kendi güvenliğiniz için. Gitmeyin abi sağa sola. Bakkala bile zoraki gidin yani.
Okul muhabbetini ne yaptınız bakayım bahsettiğim. Yerinizde olsam gitmem dedim ben okula. Bir sene ara veririm dedim. Birkaç arkadaş yazmış doğru söylüyorsun falan diyen de. Çok fazla karşı çıkan da olmuş. Abi niye karşı çıkıyorsun ki yani? Ben de dediğim gibi okulu geç bitirdim bir sene, iki sene. Ama pişman değilim yani. Bence gayet de iyi oldu. Çünkü yaşıtlarım, hocalar, şöyle söyleyeyim size. Öğretmenleriniz size diğer öğrencilere davrandığı gibi davranmıyor. Bakın altını çizerek söylüyorum. Kesinlikle siz daha olgun hareketler ettiğiniz için size bakış açıları, davranışları her zaman farklı oluyor. Bu bir avantaj arkadaşlar. Çok fazla bilmezler bak. Bunu kendi lehinize kullanabilirsiniz. Bana kalırsa virüsten etkileneceğinize bir sene geç bitirin abi, ne var sanki ya. Ha arkadaşlarınız gidecek, orası da kötü de. Lise değiştirirsiniz abi. Ya gerçi sağlığından da daha önemli değil yani. Vay arkadaşım gitmiş de okulu bitirmiş de ben bitirememişim falan. Abi geçin o işleri. O işler hikaye. Ben size söyleyeyim bak. Güzel kardeşinizi bir dinleyin. Tamam, ekme işlemimiz bitti. Durduralım makinemize. Bir yere koyalım şuraya. Aldığımız yere getirelim abi. Şöyle bir girmem lazım oraya. Biçerimiz de orada duruyor ha. Maşallah. Çok fazla büyük bir tarla yapmak istemiyorum. Yoksa ekipmanları değiştirmek zorunda kalıyoruz sonra. Yetmiyor yani. Dolayısıyla buna dikkat edeceğiz. Şimdi şuradan gidelim biz sabanı alalım abi. Sabanı takalım. Tarla oluşturacağız abi, tarla. Şimdi nereye yapsam acaba? Aklımda deli sorular. Burayı büyütmem artık. Burayı ellemem. Bura kalsın. Şöyle bir gidelim bakalım. Ha şunun önünde var la aslında. Şuraya yapabilirim. Ha bak bak burası mükemmel. 10 numara burası. 10 numara bak. Bekle. Şuradan itibaren çekeceğim tarlayı. Şöyle yaparız. Aynen. V'ye basalım. Tarla oluşturmaya izin ver diye bir seçenek vardı burada. Verdik. Bu şekilde devam abi. Şu sağdaki çizgiyi koruyarak düz bir çizgi çekmem gerekiyor ilk başta. Çok fazla yola sıçramadan. Keşke bir traktör boy bıraksaydım ya. Eşeklik ettim. Neyse olsun. Olsun, sonradan silebiliyoruz ne de olsa.
Saban ağır geliyor buna ya. Keşke ağırlık alsaydık ha. Biraz saçmalıyor bazen. Ağır gelmiyor da. Şöyle yerlerini bir belli edelim önce. Değil mi? Buraya kadar da tamam. Geri çıkıyorum. Vallahi ağır geliyor ha. Şöyle şuradan da devam. Güzel oldu. Hatları çektik abi. Ondan sonra içerisini dolduracağız şimdi. Videoyu çok fazla uzatmamakla beraber kısa bir video olsun da istemiyorum. Farkındayım. Bana çok kızıyorsunuz. Videolar uzun olsun, videolar uzun olsun diye. Ben de elimden geldiği kadar uzun videolar atmaya çalışacağım size söz arkadaşlar. İyi, tam bir kare gibi oldu. Tam istediğimiz kıvamda oldu ölçüleri. Tamam, şimdi içerisini doldurmaya başlayabiliriz abi. Aynen, şu an çok güzel oluyor. Bu tarla muhabbeti de güzel ha oyunda. Valla. Böyle tarlalar yapabilmek. Uğraşmak bu tarz şeylerle. Lan. Tamam tamam, görmediniz. Hemen yazmayın yorumlara. Nasıl görmedik ya? İnanılmaz abi. Harbiden görmemişiz ya la. Küçük küçük yapıyormuşuz. Tüh. Vay anasını satayım sayın seyirciler. Vay anasını, saban açmamışız. Olur öyle şeyler, olur. Ben de diyorum bir eksiklik var, bir yanlışlık var abi, anladın mı? Taşırma abi, dışarı taşırma ne olursun. Böyle bir tekerlek boşta kalacak şekilde şu an tam yapar yani. Tamam.
Ulan ben de diyorum bir yanlışlık var. Acaba nerede yapıyorum falan diye en sonunda aklıma geldi. Görüyor musunuz abi olayı? İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Mecburen bir sıra daha gidiyorum şimdi. Yoksa kötü olacak. Bir tekerleğimiz boşta kalacak şekilde. Bu tarla oluşturmanın en çok sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Abi otları da şu yabani otlar var ya. Onları da temizliyor ya kardeşim. Canlı yerim çok güzel. Şimdi böyle gidebiliriz abi. Arkada yeterince boşluk oluşturduk. Şimdi bildiğimiz gibi yapabiliriz. Kalan yerler görüyorum. Bazı yeşil noktalar var. Onları sonradan halledeceğim. Sıkıntı yok yani. Güzel. Benim kafamda dönüyor ya böyle. <laughs> Oyuna kendimi nasıl kaptırıyorsam. Güzel. Nice. Devam. İyi, her şey yolunda, güzel. Burayı da şöyle hızlıca bitiririz abi. Ondan sonra videomuza veda ederiz. Çok fazla uzatmayacağım. Şöyle hızlı olması açısından da bu şekilde gideceğim. Videom çok uzun olmasın. Sonra yüklemek için çok fazla bekliyoruz. Sürerken zaten bu izlerin hepsi kaybolacak. Belki hemen buraya da bir saman ekerim. Video dışında. Çok tatlı olur. Zaten bir 10 dakikamızı anca alır.
Güzel. Böyle devam. Oyun önerilerinizi bekliyorum bu arada. Ne oynayalım? Var mı aklınıza güzel oyunlar? Farm Expert falan keşke güzel olsaydı, oynasaydık. Bazı şeyleri güzel. Çamur muhabbetleri çok iyi. Ama bazıları hakikaten kötü abi. Yani oyun demeye bin şahit ya. Bazı şeyleri hakikaten var ya, inanılmaz ha. Gerçekten kötü yani. Fizikleri falan tırt. Ama toprak kokusu şahane. Hayran kaldık. İçine batabiliyorduk ya, hatırlıyorsunuz değil mi? Efsaneydi. Bu şekilde yapmak daha kolay biliyor musunuz? Yani dışarılardan bir genişletip rahat rahat dönüp yapmak çok daha güzel. Videodayken de telefon çalması inanılmaz abi. Ya şurayı bir düzeltelim ya. Burayı bir düzeltelim. Bir dahakine daha düz gideriz. Şimdi sağ sol yapıp duruyoruz. Ha, şimdi düz bir şerit oldu burası. İkinci geldiğimde daha rahat yapacağım burayı şimdi. Abi var ya, arkadaki 5 bıçaklı ya. Buna büyük mü geldi, ne yaptı anlamadım ki. Kocaman makine lan bu aslında. Büyük gelmemesi lazım. Lan bu sene var ya, yeni oyunu çıkaracaklardı bunun ya. Kötü oldu, bizim ekmeğimize taş koydular. İnsanlar sıkıldı abi 2019'dan. Farkındayım ben. Modlar olmasa oynanmaz bu arada. Kesinlikle katılıyorum. Ben bile işte diyorum ya size, çok fazla videosunu çektik, çok fazla oynadığımız için sıkıldık abi. Hepimiz sıkıldık, farkındayım.
Güzel. İyi iyi. Hem videomuz kısa olmadı. Güzel videomuz oldu. Hem de rahat rahat işimizi yaptık arkadaşlar. Umarım keyif alarak seyretmişsinizdir sizler de. Ben şöyle işime devam ederken sizlere de güzel bir veda etmek istiyorum. Umarım dediğim gibi tekrardan keyif alarak seyretmişsinizdir. Bu ve bunun gibi videolarını destekliyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma muhakkak ama muhakkak abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda ve yorum bölümünde buluşuncaya dek. Hoşça kalın.